Zamansız bir fırtınaydın kor yüreğime giren. Ve tuhaf bir duygu kapladı taş kalbim. Hafiften bir mutluluk seni gören gözlerde. Sustum ve sessizce bir çığlık attım içimden. Öyle bir duygu ki, öyle bir yangın ki yüreğimde. Anlatamıyorum. Ne bir başkasına ne de kendime. Şimdilerde ise oturmuş sana şiirler yazıyorum pervasızca. İfade etmeye çalışıyorum kendimi. Avutulacak başka hiçbir şeyim kalmadı ki. Çünkü ölürcesine sevdim seni. Gel beni son bir kez dinle. Yalansız sevdim seni. Sevdim seni çünkü bir çare. Göksümde uyuyamazken, ellerini tutamadıkça ne çare. Dört duvar arasında sevdim seni. Ama şimdi boğazımda düğümlenir tümceler. Bir şeyler ifade etmeye çalışıyor sessizce. Çünkü nefesim eksikti. Kalp atışım eksikti. Her şeyimle ben eksiktim sanki. Ama şimdi ay öyle güzel ki, gökyüzü öyle güzel ki, kör oldu, kör oldu bu sana bakan gözler. Semaya açmış ellerimi dua diyorum. Belki, belki bir umut, son bir umut diye. Dert etme sen sevdiğim, dert etme. Razı gelecek mi şimdi buna bu taş kalp? Çünkü, çünkü yalansız sevdim seni be. Mahrum etme beni senden. Hadi etme, ne olursun etme. Gitme, gitme, bırakma beni. Değer mi, değer mi sanki bu yalan dünyaya? Soğuk kış gecelerinde üşürken sensiz, sıcak yaz günlerinde kavrulurken çöllerde, İlla tarih mi yazmalı aşkımız? Gel hadi, gel son bir kez dinle. Yaşamakla ölmek arasında sevdim seni. Paramparça oldum, paramparça oldu bu kalp. Senin için atmaya meyillenen bu kalp, şimdilerde ise durmaya meyilleniyor. Pil bitmek üzere olan bir saat gibi artık son safhalarını yaşıyor. Son demlerini haykırıyor sana. Sen olmasan da atacak mı bu kalp sanıyorsun? Hadi yar, hadi gel de, gel de utandır bu kalbi. Sen olmasan da yaşayamaz ki bu kalp.